Yaşınız ne olursa olsun sizi mutlu eden şeyleri yapmaya devam etmek istemez misiniz? Doğa yürüyüşleri, hobilerinizle ilgilenmek ya da ailenizle keyifli vakit geçirmek.
Yaşımız ilerledikçe vücudumuzdaki besin depolarımız ve gıdalardan elde ettiğimiz besin ögelerinin emilimi azalmaya başlar. Buna serbest radikallerin sebep olduğu hücresel hasarın günden güne artması da eklenince sağlıklı beslenme çok daha fazla önem kazanır. Örneğin ileri yaşların en çok konuşulan konusu kemik sağlığına gelin yakından bakalım.
Vücudumuzdaki en büyük kalsiyum ve magnezyum depomuz kemiklerimizdir. Kan, kalp kasları ve çizgili kaslar gibi diğer tüm dokularımız ise ihtiyaç duyduğu kalsiyum ve magnezyumu günlük beslenmemiz ile yeterince alamadıklarında bu mineralleri kemiklerimizden çalmaya başlarlar. İşte bu nedenle sağlam kemikler için gerekli olan kalsiyum, magnezyum ve D vitamini kombinasyonunun vücudumuza sağlanmasına yardımcı olmak üzere Nutriway CalMag D geliştirildi. Nutriway CalMag D, doğadaki en konsantre kalsiyum ve magnezyum kaynaklarından biri olan kalsifiye su yosunu ve bu minerallerin daha verimli emilimi için D vitamini ile zenginleştirilmiştir. Kemiklerimiz demişken, peki ya eklemlerimiz? İlerleyen yaşla birlikte eklemlerimizdeki kıkırdak dokuda doğal olarak üretilen glukozamin molekülü azalmaya başlar. Normal dokusunu yitiren kıkırdaklardaki yıpranmalar zaman içerisinde enflamasyona yol açarak eklemlerimizin hareket kabiliyetini etkileyen ağrılara sebep olabilir. Nutriway Glucosamine with Boswellia, kıkırdak dokularımızın ihtiyaç duyduğu glukozamin molekülüne yeniden kavuşarak onarılmasına destek sağlarken, içeriğindeki biyoflavonoid kaynakları ve Boswellia bitkisiyle bu desteği artırır. Dünyanın en çok satan vitamin ve takviye edici gıda ürünleri markası Nutriway, bin dokuz yüz otuz dört yılından beri etkili ve güvenilir formüllerini geliştirmeye devam ediyor. Nutriway ile zindeliğinizi her yaşta koruyun.